Hepinize selamünaleyküm. Bugün Roblox'taki Squid Game oyununu oynayacağım. Yani Squid Game'e katılacağım ve kazanmaya çalışacağım. Aynen öyle. Yani kazanacağımı düşünüyorum. Bakalım.
Green light.
Ya ittirdim onu.
Red light.
Önümde hareket etti. Vur.
Green light. Red light.
Hadi bir hareket etsin.
Green light. Red light.
Aha,
Green light.
benim birini öldürmem lazım.
Red light.
Hayır.
Green light. Red light.
Hareket etti. Hareket etti.
Green light.
Hocam hareket etti hocam. Hocam hareket ediyorlar.
Red light. Green light.
Aa, geçtim. Yani şahsen kolaydı ama. Hadi bakalım diğer oyuna geçelim. Para ödülü de arttı ha. 1 milyon 600 bin oldu ama yetmez. Yetmez bu bize. Haydi bakalım ne çıkacak acaba? Bismillah. Tamam. Yani idare eder. Yani şahsen geçeceğimi düşünüyorum ama belli olmaz. Abo. Gidiyoruz arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Abicim germeyin beni ya. Şu an bana sövüyor olabilirsiniz ama şu an çok gerildim. Aa vallahi geçtim. Kolaydınız. Acaba gece mi olacak? He, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayanın evine şu kırmızı kapşonlu ibne geliyormuş ona göre. Ondan dolayı abone olmanızı tavsiye ederim. Ben olsam abone olurdum. Yani ben olsam olurdum. Hepsi bunların kolay adamlar yani. Bak izle nasıl tekte yapıyorum. 2'de yapıyorum. Ay 3'te yapıyorum. Hadi artık. Döndü gibi. Bak böyle kolaydı. Tekte yaptım gidiyorum. En öndeyim bu arada. Bunlar hile yapı var. Bak gördün mü? Hala atıyor ki mallar. Mallara bak mallara. Ata durun siz. Zınk. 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 Tık. Bitti. Kolay bak, geçtim hepsini bak. Hepsini geçtim. Hoppa bak nasıl dönüyor bak, görüyor musun? Yani fazla kolaydı.
Top sektirmeyi de oynayalım. Yani sektirmek bizim işimiz tabii ki. Zın. Tuk. Puk. Tuk. Konk. Bak gördün mü? Kolaydı yani fazlasıyla, hatta. Hoppa geçtim. Kolaydı. Hadi bakalım diğer oyuna geçelim. Lan ne oluyor? Aa, şu paranın artışına bak be. Hepsi benim olacak. Ne bakıyorsunuz lan? Benim olacak oğlum. Şşş. Ne bakıyorsun? Top gibi ne dönüyorsun oğlum? Hayırdır? Top musun kardeş? Hı? Ama adama bak. Şu hareketlere bak. Geldi malum oyun. Hadi bakalım. Abi buradaki herkes abone olmuyor bak. Bak abone olmuyor. Bak yaparsın böyle. Hoppa bunu öldürdük. Son saniye birini.
2.
İki kişi, iki kişi. Lan gidin lan. Heh tamam. Kurtardık, adam attım dışarı. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Heh. <laughs> Tamam geçtik, rahatız rahatız rahatız. Aha tamam. Düşür şu adamı. Ha, tamam. Son saniye birini düşüreceğim.
2.
Lan gel. Lan git. Heh tamamdır. Ne ittiriyorsun lan? Ha? Ne yapıyorsun lan? Ha? Adama bir şey oldu. Hop. Hop. Yat lan. Kalkamazsın lan. Adam ol lan. Yat kalkma ha. Tamam güzeldi. Kolaydı. Son saniye birini ittirmedim daha demin ama şimdi ittireceğim inşallah.
3.
Biriniz gitsin. Tamam. Gönderdim adamı. <laughs> Ölecek o. Geber lan. Geber lan. Buraya girmeden önce düşünecektin lan sen. Geber. Geberdi gitti inşallah. Oh 100.000 won cepte.
Bu zenci kafa eğlenmeliydi ya. Güzelce kurtardık. Paraya bak. İyi artmadı bu arada, az arttı. 3 kişi mi öldü? 2 kişi mi öldü? Kaç kişi oldu öldüğünü bilmiyorum. Biraz daha ölmeleri gerek ve benim kazanmam şart. Aha. Önden gitsinler, umurumda değil. Umurumda değil. Yani umurum dışı. Gidin yani. Oh, öldüm al. Allah bismillah. Amal. Atlayın abicim. Tamam. Tamam atladım. <laughs> Bu da gitti. <laughs> Biz kaç kişi kaldık? Herkes öldü lan. Güzel. Abicim atlayın. Kaç kişi kaldık? 5 kişi kaldık. Kaç kişi kaldık? 1 2 3 4 5. 5 kişi kaldık lan. Herkes öldü. Herkes öldü. Nasıl sağ üstte yazıyormuş zaten. <laughs> Güzel. 4 kişi kaldık. Ha o da gitti. 3 kişi kaldık. Dur belki kazanırım. Çok geldi, çok geldi. Atlayın. Atla lan. Atlasanıza. Atlasanız oğlum. Keşke ittirme olsa ya. Lan 276 atlasan lan. Alo. Atlayın oğlum. Güzel ha. Atla oğlum, atla oğlum. Hadi oğlum atlayın lan, hadi lan geçelim şu bölümü lan. Ben camcıyım. Sağdaki. Sağdaki daha az parlıyor gibi ama. Hadi beyler öleceğiz. Hadi öleceğiz abi. Abicim öleceğiz abicim. Tövbe estağfurullah. Allah atlasanız oğlum. Atlasana kardeş.
Left. Left, left. Sola atlayın. Hadi. Lan oğlum hadi atlayın. Öleceğiz, öleceğiz. Lan bir dakika kaldı. Abicim atlasanıza ya. Allah Allah. Lan öleceğiz lan. Lan bari kendiniz için atlayın oğlum ya. Oğlum bari atlasaydın. Ha, tamam oraymış zaten, güzel. İki kişi kaldık. Hadi lan, bu da ölürse var ya tek kişi kazanırım belki. Hadi oğlum atla. Ananı. Vallahi kazandım. Vallahi kazandım. Lan vallahi kazandım. Yeah boy. Baba kazandı baba. Baba parayı kazandı baba. Abicim kolaydı be. 4 milyon 300 bin won kazandım. Yani kolaydı abicim, ben biliyordum kazanacağımı. Yani fazlasıyla kolaydı. Ve dediğim gibi oldu. Video kaydı 21 dakika olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmeyin de mi ne? O kırmızı lavı bulamadım. Neyse. Abone olun ve beğenin. Paylaşın, bir şey yapın. Hadi Allah'a emanet.